Herkese selam, merhabalar. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Yengeç burcuna, Yengeç burcuna gelsin. Hmm. Evet, dört tane olacak, dört tane. Evet, şimdi Yengeç burcu. Parasız kalmıyorsun. Hmm, harcama yapıyorsun tabii ki. Birden harcıyorsun, parasız kalıyorsun. Ama ne oluyor bilmiyorum. Nasıl oluyor? <laughs> Parasız kalmıyorsun. Şimdi eğer çalışansan Yengeç burcu, tabii ki maaşla yaşıyorsan. Eğer başka birilerden yardım alıyorsan e, parasız kalmıyorsun zaten. E, çalışmıyorsan sen yine de parasız kalmıyorsun. Çünkü dediğim gibi geçen hafta eğer böyleydin, bu hafta böylesin. Yani birden değişiyor, anladınız mı? Bak, var yok, var yok. Pardon. Yok var, yok var. Para. Ee, yedek böyle bir yedek bir kart çıktı. <coughs> Bir görüşmeye gideceksin.
Aşkla, aşktan bahsetmiyorum. Bir görüşmeye gideceksin. Belki birisi sana tavsiye edecek. Belki birisi bu bir yedek iş ya da birisi sana bir şunu yap, bak paran olacak. Birisi e, teklif de alabilirsin. Ya da birisi söyler git böyle böyle yerde hmm, atıyorum evi temizle, onu atıyorum bak misal diyorum. Evi temizle, bu da sana bir yedek. Yani parasız kalmıyorsun kesinlikle. Olmuyor, oluyor, olmuyor, oluyor. Harcıyorsun, parasız kalmıyorsun. Evet, şimdi çok güzel kartlar. <laughs> Demin de şey böyle diğer şey baktım ya hmm, Burca. Onun sonu kartları buraya gelmiş. <laughs> Şimdi gelişmelerin güzel. Sadece yavaş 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 böyle ulaşmaya çalışıyorsun böyle yavaş yavaş yavaş. Ama e, cesaret. Bu sefer cesaret ediyorsun. Böyle cesaretsizsin gibi ama bu sefer cesaret ediyorsun. Önün açılıyor bak. Ee, evli bir kadın var. Evli kadın. Ee, evli kadın, eğer beni evli kadın izliyorsa ona da genel söylüyorum. Bu bir güzel sevinçlerin var. Ee, bir de barışmalar var. Aa, ikincisi evli bir kadında kim olursa onun, Yengeç burcu genel söylüyorum. Evli bir kadın sana destek verecek. Evli kadından haber alacaksın. Destek alacaksın. Maddi etmese de misal manevi olarak yol gösterecek, akıl verecek, fikir verecek evli bir kadın. Yani çok güzel ama gelişmelerin şöyle olacak. Oturuyorsun, oturuyorsun, bekliyorsun, bekliyorsun. Birden risk ediyorsun ve önün açılacak bak. Ama destekçi kimse bilmiyorum. Bir evli bir kadın. <coughs> Anneniz olur ya da yani ya da bir çevrenizde kimse yani çevrenizde olan. Bir de şöyle var, çevredeki olan belki de onun arkadaşı olabilir. Bak bu da var şimdi kartın anlamı çok var. Belki de çevrenizdeki onun arkadaşı ya da onun akrabası size destek verecek. Evet şimdi bekar biriyle görüşen, bekar biriyle görüşen. Şimdi evli kartım çıktı. Evli birisi bekar biriyle görüşüyor. Ee, Bu da bir nasıl biliyor musunuz? Evli ya kadın ya erkek, kartın işareti öyle gösteriyor. Ya kadın ya da erkek. Ee, bir bekar biriyle görüşüyorsunuz ama bu da geçici olacak çünkü bitiyor. Şura kapatıyor. Ee, bu geçici olacak yani. Bir de şöyle var ikincisi, bekar birisi evliyle görüşüyor bak. Bu da geçici. Bak kapanıyor. Bir baba yaşında ya da evli bir erkek hastalığı duyacaksınız. Kendiniz de sağlığınıza çok dikkat edin. Sağlığınıza çok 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 dikkat edin. Kötü alışkanlıklar olur. Ee, ya da çok kötü alışkanlığı illa demiyorum ben sigara, alkol, hayır. Mesela zararlı yemek ya da yani alışkanlık yani yapmış. Ondan vazgeçin yani. Yani sağlığınıza çok dikkat edin, üşütmeyin. Bu da var. Yani sıcak tutun kendinizi. Şimdi Yengeç burcu en çok karaciğer, göğüs, rahim ve kemikler. Bir de şimdi kulak çıktı. <laughs> Kulak da var. <laughs> Yani çok çok dikkat edin sağlığınıza. Şimdi <coughs> önce bir cinsel problemi var. Cinsel problemi var. Cinsel özlemi var. Şimdi cinsel problemi şöyle. Ya rahimde problemi var, üşütme. Ee, ya da ikincisi de e, cinseli yapamadığın için hırçınlık var. E, hırçınlık, sinir, e, bu cinsel özlemi. Yani özlemesen de bu bir ihtiyaç demek istiyorum. Böyle. İkincisi, e, bu aralar yalanlarla dolanlarla şey yapıyorsunuz, kiminle arkadaşlık ediyorsunuz, yani kiminle takılıyorsunuz. Boş insanlar, hmm, yani boş insanlar, yani Belki de e, bir tavsiye ederler yalandan yüzüne gülerek. Sen de inanıyorsun. Boş insanlar. Bu aralar kiminle çok takılıyorsan boş insanlar, onlardan uzak durun. Bir de bir ferahlığa gidiyorsun yani. Bir, bir, bir ufak bir ferahlık var bak, ufak. Şöyle yani bir yerden böyle bir çıkış böyle. Misal çukurdan çıkmış gibi böyle çıktın. Çıktın yani, anladın mı? Bir ferahlık yaşayacaksın, anladın mı böyle? Anladın mı diyorum bir de. <laughs> Sanki karşımdasın. Ama ben <laughs> sanki karşımdasınız tabii, öyle anlatıyorum. Ee, aşkta canı yanan gözyaşlarla şu an aşkta canı yanan benim yüzüm niye gülmüyor? Hmm, bu da geçmişin kartı yine geldi. Şimdi geçmiş, o geçmişte kaldı değil mi? Arkada kaldı. Geçmişi kesinlikle geçmişle yaşamıyorsunuz. Geçmişi unutun. Ee, hatta e, geçmişte eşya bil, yani basit bir eşya, şimdi ne, ne göstersem misal size. Misal bunu ben geçmişten sevgilim misal bana hediye etti. Onu bile atın. Gözünüz görmesin. Ee, bu, bu bir, nasıl desem, bu bir böyle kararmış böyle. Şimdi sürekli o her gün onu görürsen o eşyayı psikolojik bozuluyor, biliyor musun? Senin o zaman şeyin kararıyor böyle, enerjin gidiyor, anladın mı? Ya da geçmişi sürekli konuşursan kafayı yersin yani. Gelecekle yaşayamazsın. O yüzden canı yanmış aşkta, geçmişte şöyle, o da böyle, bilmem ne. Keşke böyle olmadı, keşke böyle de bilmem ne. Onları unutun bakın. Şimdi devlet kapısından, devlet kapısından bak. Ee, şöyle var biliyor musun? Biraz zaman var bak. Baya bir zaman var. Devlet kapısından haber alacaksın ama biraz zaman var. Yani demiyorum yarın olacak ya da o bir gün ama olacak ama biraz zaman var. Tamam mı? Sabır. Sabır etmeniz lazım. Hmm. İçini içini yiyorsunuz. Kendi kendine konuşuyorsunuz. Kalbinde tartışma var.
Ee, şimdi içini içini yiyorsun. Neden? Ay keşke de bak yine kartın şeyi bir daha buraya gelmiş, keşkeler. Pişmanlıklar ve keşkeler. Bir de şöyle. Misal bir ay önce, bunu ben misal söylüyorum. Bir ay önce bana Leyla atıyorum. Bana bir laf soktu. Bir şey söyledi. Ben sonra düşündüm de neden bunu bana dedi. İçim içi yiyorum, ben illa ona cevap vereceğim. Boş verin. Boş verin. Uzak durun böyle insanlardan. Böyle için, içini içini yiyorsun. Evli biriyle konuşmanız olacak. Evli biriyle, kartın işareti göstermedi şu an. Evli biriyle önemli bir konuşma olacak. Evli kadın erkek göstermedi ama kart. Evli biriyle önemli konuşmanız olacak. Ayrılmış bir kadın çıktı. Ayrılmış bir kadın çıktı. Bir de burada bir şey özlemi var. Çocuk mu özlemi var ya da bir şey özlemi var. Ee, çocuğunu mu göremiyorsun ya da çocuğunu mu göstermiyorlar? Bak, çocuğunu mu göremiyorsun, çocuğunu mu göstermiyorlar ya da çocukluğun kötü geçti. Bak, kartın anlamı, bir kartın anlamı çok var. Öyle şeyin var kalbinde. <coughs> Pişmanlıklar çok. Kendi kendine yiyorsun. Ee, şüphelerle yaşıyorsun. Öyle. Şimdi ben e, sonunu bakacağım. Ee, önceden size de söyleyeyim, videoda kartları çekende yorum yapıyordum ama yorum yapmayacağım. En son kart çıkanda yorum yapacağım. Çünkü bu bir pasiyans. Pasiyansı son kart ne çıkarsa o olacak. Yengeç burcu. Evet, son karta gelelim. Kiminle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız? İyice karıştıralım. Evet. Şimdi gittiler. Kartlar.
Son kartı atmıyorum. Bu bir son kart. Bakalım. Son kartlar. Bu da gidecek. Ve geldik son kartlara. Evet. Ee, hanımlara söylüyorum, bekarlara söylüyorum. Şimdi e, önce korku var. Bir şey bekliyorsunuz. Şimdi yani misal ben de şimdi misal yarın M R'a gireceğim akşam. Ee, ben de korkuyorum. Misal onu diyorum şimdi ama ben gerçeği söylüyorum. Hani misal bir şeyden korkuyorsunuz, anladınız mı? Birinden mi korkuyorsunuz? Bir şeyden mi korkuyorsunuz? Uyku problemi var. Ee, böyle kafada kurcalama var. Ee, sadece son kartı söyleyeceğim. Ee, bu kart şimdi yanında kara kart çıkmadığı için hem hanımlara söylüyorum hem beylere. Ee, son kart e, yanında kara kart çıkmadığı için birden hiç beklemedin yani hani böyle diyorum ya pat diye pat diye haber alacaksınız. Bak pat diye hiç beklemediği bir pat diye haber alacaksınız. Ve genelde olarak söylüyorum. Çocuğu olan hanımlara, beylere hiç beklemediğin yani birden ben şimdi ben hiç haberim yok, bek hiç beklemediğinde bana telefon gelir. Böyle böyle haber alacağım. Ama kötü değil bak. Çünkü kara kart yanında yok. Heyecanlanabilirsin. Ama kimseye söyleme. Kendini hani bir şey duysan, bir şey yapsan. Yani affedersin lavaboya bile gitsen anlatmayın. Yani hiç kimseye bir şey anlatmayın. Sırcı olun. Aslında yengeç burcu çok sırcı. Sadece ağzından kaçırıyor, iyi niyetli olduğu için. O yüzden söylüyorum yani. Son kart hiç beklemediğin haber alacaksınız. Hiç beklemediğin. Pat diye böyle pat.
Bu kadar Yengeç Burcu. Yorum bekliyorum. Beğeni bekliyorum sizden. Ee, haftaya görüşürüz. Haftaya görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.